Yükünü bırak yamacıma çömel. Üstün başın yara bere gülüşün özel. Biz bizi iyi biliriz, aynı yolda eskimişiz, suretimiz benzer. Kiminin babası padişah sorunu çözer. Kiminin babası fotoğraftan gülümser. Kime gider uzaya, öbürü bir odada müebbet komada. Her sabah yeni bir filme başladım. Farklı sonlar istesem de hep aynı finalle bittim. Sonra birden terk etti dünyayı anladım. Aldım onu karşıma, anlatmaya başladım. Koca yaşlı şişko dünya. Koca yaşlı şişko dünya.
Ben dağıttım evini, sen dağıttın beynimi. Dışarısı buz gibi, lapa lapa karlar, benim içim yanıyor. Hepsi kıpkırmızı, soğuk suda bile yüzerim ilahi, ilahi, ilahi. Kara sevda, kara sevda,
Beni daha ne yorabilir?
Kara sevda, kara sevda,
Seni benden kim ayırabilir?
Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni deli. Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime.
Duydun zilin sesini, yarışma başladı. Adın?
Havin. Havin.
Havin.
Ee, Havin.
Peki kaçıncı sınıftasın Havin?
Onuncu.
on, on A.
On B.
on B'desin. Derslerin nasıl?
İyi.
İyi derken matematik en çok sevdiğimiz ders mi?
Yani.
Öyle. Yani ı-ı, değil. <laughs> Kaç yaşındasın?
Ee, on beş.
on beş yaşındasın. Kaç kardeşin var?
Üç.
Üç kardeşin. En büyükleri sen misin?
Değilim.
Değilsin. Ortancısı mısın?
Evet.
Yarışma başladı Deniz. on bir C'desin.
on bir C'deyim.
Nasıl? Derslerin gayet iyi.
Normal.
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 Çok heyecanlısın.
Heyecanlıyım.
Neden heyecanlısın?
Yapım gereği. <laughs>
Gereği. Peki. Deniz Zehra. Ee, kaç kardeşsin?
İki.
İki.
Ablam var.
Ablan evli mi?
Evli değil.
Bekar.
<laughs> Bekar.
Tamam. Deniz Zehra gülüyor şu an, çok heyecanlı. Deniz, ne olmak istiyorsun?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Hangi üniversiteye gideceksin?
İTÜ.
İTÜ. Mühendis olacağız o zaman.
Büyük ihtimal.
Mimarlık da olabilir mi?
Olamaz.
Neden?
<laughs> İstemiyorum.
İstemiyor. Peki. Ee, Darıca Fen Lisesi'ni seviyor musun Deniz?
Seviyorum.
Öğre- öğretmenlerini seviyor musun?
Öğretmenlerimi seviyorum, arkadaşlarımı daha çok.
Arkadaşlarını daha çok seviyor Deniz. Peki. Alkışlayalım Deniz'i. Bence gayet iyiydi. Metin Hocam, kaç yıldır fizik öğretmeniyiz?
Yirmi yedi.
yirmi yedi.
Doğrudur.
Evet, kaç senedir bu okuldayız?
Ee, beş altı yıl oldu herhalde.
beş altıdan fazla bence.
Olabilir.
Olabilir. Peki.
Öğretmenliği seviyor musun Metin Hocam?
Ee, öyle olduğunu söylüyorlar.
Hayır, sen seviyor musun?
Ee, seviyorum. Sevmesem yapmazdım.
Peki. Ee, eşiniz kimya öğretmeni galiba.
Evet.
Herkese merhaba. Oyunun kuralları gene aynı şekilde. Malum iki kelimeyi söylemeyeceğiz. Elimizden geldiğince beni ve kendinizi tekrar etmeyeceksiniz ki güzel bir iletişim kuralım. Kafamızla emme basma tulumba gibi ileri geri sallamayacağız. Bir adet gönüllü rica edebilir miyim? İstisnayı bozmayalım. Gönüllü bir hanımefendi istiyorum. Öncelikle Darıca Fen Lisesi'nin yakışıklı bateristi zile bassın. Duyduğunuz zilin sesini yarışma başladı. İsminiz?
Sude.
Sude, soy isminiz?
Araçlı.
Sude Araçlı.
Elbette.
Elbette sanki bir evet çıkmadı ama.
Çıkmayacak.
Çıkmayacak. Hangi sınıftasınız?
Ona.
onuncu sınıfsınız.
Elbette.
Elbette. Ee, nereden geldiniz?
Oturduğum yere mi soruyorsunuz yoksa?
Ee, önce okul olarak hangi okuldan geldiniz?
E, Güzeltepe Ortaokulu.
Güzeltepe Ortaokulu. Gebze'de mi?
Çayırova.
Çayırova'da. Gebze'nin arka tarafı oluyor.
Elbette öyle olduğuna eminim.
Elbette öyle oluyor. Biraz farklı kullanalım.
Tabii.
Tekrara düşmeyelim. Ha tamam. Ee, tamam. E, hangi sınıftaydınız? on A mı?
Öyle olduğunu düşünüyorum hala.
on A'dasınız. Dersinize Ünal Hoca mı giriyor?
En son öyle değildi.
E, dokuzuncu sınıfta Ünal Hoca girdi mi?
Öyle olduğunu hatırlamıyorum ya.
E, edebiyatınıza Yaşar Hoca mı giriyor?
Hala öyle.
Hala öyle dokuzları girdi o zaman.
Dokuzken girmedim. Hala öyle.
E, peki bu okula hangi yüzdelikle geldiniz?
Yüzde dört yanlış hatırlamıyorsam.
Yüzde dörtle geldiniz.
Öyleydi.
Öyleydi. Bence ben evet'i hatırlamadım ama onun dışında gayet iyi bir yarışmaydı. Baş, tebrikler. Darıca Fen Lisesi'nin yakışıklı bateristi zile bastı. Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Ben deyim, teşekkür ederim. İsminiz?
Mehmet.
onuncu sınıf mısınız?
onuncu sınıfım.
Geçen sene dokuzdunuz yani.
Aynen.
Geçen sene dokuz, dokuz A'da mıydınız?
dokuz A'daydım.
Ama sınıf farklı şu an on C'de misiniz?
on E'deyim.
on E'desiniz. Ee, isminiz söyledim. Bir daha söyler misiniz?
Mehmet.
Mehmet, soy isminiz?
Uslu.
Mehmet Uslu.
Evet.
Evet, seni tanıyabilir miyiz?
Ben, ben Egemen.
Sakin. Bu bir yarışma değil.
Sakin ol.
Evet, soy ismin?
Oruç.
Oruç.
Öyle.
Hangi sınıftasın?
Do dokuzda.
Bu dört kat üstümüzdeki sınıf.
Öyle galiba.
Öyle galiba. Peki boş zamanlarında neler yapmaktan hoşlanırsın?
Ne olursa kitap okurum falan.
Kitap, Dostoyevski'yi biliyorsundur.
Biliyorum.
Peki, eee, bu bir yarışma, sakin olmamız gerekiyor. Darıca'ya, Darıca'yı seviyor musun?
Pek değil.
Aşağıda bir millet bahçesi açıldı, çok güzel diyorlar.
Hiç gitmedim.
Hiç gitmedin. Peki, Darıca Hayvanat Bahçesi'ni biliyorsun.
Biliyorum.
Oraya hiç gittin mi?
Gittim.
Kaç kere?
İki üç.
Orada bir örümcek var galiba.
Görmedim.
Görmedin. Peki, bende sorular bitti. Birazcık. Evet, seni tanıyalım.
Adım Fatih.
Fatih.
E- evet.
Evet arkadaşlar. Yaşar hocamın komutuna yine dikkat ediyorsunuz. Hazır. Başla.
Ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Evet, aldılar. Gözlerim kapansa da.
Kapansa da yıldızların altında seninle olan canımdaki sildim seni o anda kalbimden.
Evet, tamamdır. Tamamdır. En son ona on C gelsin.
Neydi kopan
Ona on C.
Gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler. Yıldızların hırsızları var. Tutamam tutamam hep yeni bir gün doğar. Başka bir evrende en güzel halinle. Sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, düşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim. Hiç gerek yok daha fazlasına, zamanı tutmaya, fezaya uçmaya. Geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken tatlı, kasvetli şehirler. Başka bir evrende.
Horon nasıl tepilir?